İşimiz ne demiştik? Kuvvet çarpı kuvvetin uygulandığı doğrultuda yer değiştirme şeklinde oluyordu. Şimdi birimine gelecek olursak, kuvvetin birimi neydi arkadaşlar? Newton'du. Yer değiştirmemizde neydi? Metreydi. O zaman Newton çarpı metre işin birimi oluyordu ki o da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Joule olmuş oluyor. Yani işin birimiyle enerjinin birimi birebir aynı. Şimdi bunu da açacak olursak Newton dediğimiz ne arkadaşlar? Kilogram metre bölü saniye kare. Bir de çarpı ne var burada? Metremiz var. O zaman kilogram metre kare bölü saniye kare bizim işimizin birimi olacak. Yani kilogram metre kare bölü saniye kare arkadaşlar joule olmuş oluyor. Bu birincisi ne demiştik? O zaman işin birimini Newton çarpı metre ya da joule olarak gösterebiliriz. Evet, şimdi devam edecek olursak bakın burada farklı kuvvetlerin yaptığı farklı işler var. Bir bunlardan bahsedelim. Öncelikle ne demiş? Yatay ve sürtünmesiz düzlemde M kütleli cisme uygulanan F1, F2, F2, F3 kuvvetlerinin yaptığı işler. Tek tek bu işlere bakalım. Öncelikle F1 kuvvetinin yaptığı işe B1 diyelim. B1 ne demiştik? Bakın kuvvetimiz F1. Aldığımız yol ne kadar? X kadar. F2 kuvvetinin yaptığı işe gelirsek şimdi bakın. Cisim yatay doğrultuda yani X doğrultusunda ilerliyor ve F2 kuvveti de yine arkadaşlar X doğrultusunda. O zaman F2 kuvveti de bir iş yapıyor. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Cisim artı X yönüne giderken F2 kuvveti nerede? Eksi X yönünde. Yani bu ne demek? O zaman F2 kuvveti zıt yönde bir iş yapıyor. İşte zıt yönde iş yaptığını belirtmek için ne diyoruz? Eksi F2 çarpı X diyoruz. Şimdi F3 kuvvetinin yaptığı işe geldiğimizde V3 dedik. Arkadaşlar bakın cisim X doğrultusunda hareket ediyor. Bakın cisim X doğrultusunda hareket ediyor ama F3 kuvveti Y doğrultusunda. İş yapabilmemiz için ne demiştik? Cisim kuvvet uyguladığımız doğrultuda ne yapmalıydı? Hareket etmeliydi. O zaman benim F3 kuvvetimi yani cisim, bakın F3 kuvveti Y doğrultusunda ama burada arkadaşlar F3 doğrultusunda bir yol alma olmadığı için bunun yaptığı kuvvet ne olur? Bunun yaptığı iş ne olacak arkadaşlar? 0 olacaktır.
Evet. Bir sonraki soruya geldiğimizde bir de arkadaşlar bir de ne demiştik? Bir de ne demiştik? Yer çekimine karşı yapılan bir iş vardı. Yani siz cismi hareket ettirdiğinizde yer çekimine karşı bir iş yapmış olursunuz. Ne demiş? Yer çekimine karşı yapılan iş. Özellikle yer çekimine karşı yapılan iş diye belirtildiğinde bir cismi belli bir yükseklikte düşey yukarıya çıkarmak anlamında olduğu için MGH formülüyle hesaplanabilir. Evet. Özellikle yer çekimine karşı yapılan iş diye belirtildiğinde bir cismi belli bir yükseklikten düşey yukarı çıkarmak anlamında olduğu için ne demiş? MGH formülüyle hesaplanır. Yani şöyle düşünün. Benim bir tane cismim var. Şurada M kütleli bir cismim var. Ben bu M kütleli cismi arkadaşlar tutup belli bir H yüksekliğine çıkarıyorum. İşte bu belli bir H yüksekliğine ben bu cismi taşıdığımda yer çekimine karşı bir iş yapmış oluyorum. İşte bu yapılan işi arkadaşlar, yapılan işi biz MGH formülüyle belirtiyoruz. Bu MGH aynı zamanda bu cismin sahip olduğu potansiyel enerji kadar olacak. Bakın cismimizin kütlesi M. Yer çekimi kuvveti var G. Ne yaptınız siz bu cismi? Bakın cismin kuvveti mg. Siz bu ağırlığı mg kadar, yani kuvvetiniz mg kadar bakın. F. Ne yaptınız siz bunu? Ne yaptınız siz bunu? Belli bir H yüksekliğine taşıdığınız. Aldığınız yol ne kadar? H kadar. O zaman yaptığınız iş, yani yer çekimine karşı yaptığınız iş MGH kadar. Aynı zamanda bu işi yaparak ne yaptınız? Siz bu cisme bir potansiyel enerji kazandırdınız. Evet. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvveti hatırlayacak olursanız her zaman cismin hareketinin tersi yönündeki bir kuvvetti. Cismin hareketinin tersi yönünde oluşan bir kuvvet olduğu için haliyle ne yapıyor? Sizin cisminizin hareket ettiği yönün tersinde olduğu için yaptığınız işe zıt yönde bir iş yapmış oluyor. Yani negatif iş yapmış oluyor. Evet, şimdi işimiz neydi? İşimizi hatırlayalım. İş demek kuvvet çarpı Yol demekti. Bu bir. Şimdi bunu sürtünme kuvveti için uyarlayacağız. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi ne olarak gösteriyoruz? Vs. Şimdi siz bu cismi buradan buraya kadar çektiğinizde sürtünme kuvveti de ne yapıyor arkadaşlar? Burada delta x kadar bir yol alıyor. Bakın kuvvetimiz sürtünme kuvveti, aldığı yol delta x. Şimdi sürtünme kuvveti cismin hareketinin tersi yönünde olan bir kuvvet olduğu için ne yapmış oluyor arkadaşlar? Negatif yönde bir iş yapmış oluyor. O zaman sürtünme kuvvetinin yaptığı işi sistemde eksili olarak göstereceğiz. Evet, geldik şimdi arkadaşlar örneklerimize. Bir cisme kuvvet uygulandığında cisim yer değiştirmiyorsa iş yapmış olmayız demiş. Evet. Şimdi arkadaşlar iş yapmamızın şartı neydi? Cisme kuvvet uygulayacağız bir. İkincisi cisim uyguladığımız kuvvet doğrultusunda yer değiştirmek zorunda. O zaman yani şöyle düşünün. Bir halterci halteri kaldırırken iş yapmış oluyor. Çünkü yol aldırıyor uyguladığı kuvvet doğrultusunda. Ama onu yukarıda tutarken uyguladığı kuvvet doğrultusunda o haltere yol aldırmadığı için iş yapmış sayılmıyordu. O zaman benim bir cisme kuvvet uygulamam yetmez iş yapabilmek için. Aynı zamanda cisme bu kuvvet doğrultusunda yol da aldırmam gerekir. O yüzden cisim yer değiştirmiyorsa iş yapılmaz ifadesi doğru bir ifade. Şimdi demiş ki iş skaler bir büyüklük. Evet arkadaşlar şöyle düşünün. Skaler ve vektörel büyüklüğü nasıl ayırmıştık? Dedim ki size çok karıştırıyorsanız kafanızdan yön verin. Atıyorum ben sağa doğru iş yaptım gibi bir ifade olabilir mi? Ya da doğuya doğru bir iş yaptım. Olmaz değil mi arkadaşlar? O yüzden iş skaler bir büyüklük. Çünkü yönsüz büyüklüklerimiz skalerdi. Üçüncü öncüle geldiğimizde bir cisme uygulanan kuvvet cismin hareket yönünün tersine ise kuvvet iş yapmaz. Hayır arkadaşlar yapar. Örneğin sürtünme kuvveti. Sadece negatif yönde iş yapar. Yani şöyle düşünün. Benim bir cismim var. Ondan sonra ben bu cismi şöyle şu şekilde yol aldırıyorum. Delta x yolunu aldırıyorum. Ama tersi yönünde bir sürtünme kuvveti var. Ben bunu buradan çekerken sürtünme kuvveti de bu x yolunu alıyor. O zaman sürtünme kuvveti iş yapıyor. Sadece negatif yönde bir iş yapıyor. Ama burada demiş ki iş yapmaz. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. O yüzden üçüncü öncülümüz gitti.
Evet, geldik yeni bir sorumuza. Şekildeki 2 kilogram kütleli cisme F1 ve F2, F1'imiz 12 Newton, F2'miz 4 Newton'muş yatay kuvvetler uygulanmaktadır. Yatay düzlem sürtünmesiz olduğuna göre F1 kuvvetinin yaptığı iş, F2 kuvvetinin yaptığı iş ve net işi sormuştu. Şimdi net iş neydi arkadaşlar? Net kuvvetin yaptığı işti. Zaten cisim üzerine etki eden net kuvveti bulmayı zaten biliyor olmamız lazım. Şimdi geldik arkadaşlar F1 kuvvetinin yaptığı işe V1 demiş. Yazalım. V1'imiz ne olacak? F1 çarpı X. F1 kuvvetimiz ne kadar? Bakın burada 12 Newton. Aldırdığımız yol ne kadar? 5 metre. O zaman yapılan iş ne olacak arkadaşlar? 60 Joule kadar olacak. İkincisini ne istemiş bizden? F2 kuvvetinin yaptığı iş. Evet, bunu da farklı bir renkle alalım. F2 kuvvetinin yaptığı işe V2 demiş. O da ne olacak? F2 çarpı X kadar olacaktır. F2 kuvvetimizin büyüklüğü neymiş arkadaşlar? 4 Newton'muş. Aldığı yol ne kadar arkadaşlar? 5 metre. 4 çarpı 5'ten ne olacak? 20. Dikkat! Ama bu cismin hareketinin tersi yönünde yapılan bir iş olduğu için biz bunu negatif olarak göstermek zorundayız. Geldik şimdi yapılan net işe. Yapılan net iş için V1'den V2'yi ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. 60 eksi 20'den ne olacak arkadaşlar? 40 joule kadar olacaktır. Ya da ikinci ihtimal şunu da yapabiliriz. V net, yani net kuvvetimiz ne burada? F net kuvvetimiz 12 eksi 4'ten 8, değil mi? Aldığımız yol ne kadar? 5. 8 çarpı 5'ten yine 40 joule olur. Birbiriyle eşleşti bakın. Evet, sıradaki soruda bize yapılan işleri vermiş. Neyi istiyor arkadaşlar? Yolların oranını istiyor. Şimdi demiş ki yatay düzlemde F kuvveti uygulanarak cisim K'dan M'ye kadar çekiliyor. KL arasında yapılan iş V1, KM arasında yapılan iş V2'dir. Buna göre bunların oranını istemiş. Evet arkadaşlar.
V birimiz ne olacak? F çarpı X1 kadar. V2'miz ne olacak? Bakın uygulanan kuvvet aynı, kuvvet değiştirilmiyor. Yani yine F kadar ama yolumuz ne oluyor buradan? X2. İşte şu ikisinin oranı varmış bize. Yapılan işlerin oranı 3 bölü 5 demiş. Evet, buradan F'ler gittiğinde X1 bölü X2'miz ne gelecek? 3 bölü 5 olacaktır. Bu kadar. Evet, sıradaki soruya geldiğimizde 45 metre yüksekten 4 kilogram kütleli bir cisim serbest bırakılıyor. Cisim yere düşünceye kadar yer çekimi kuvvetinin yaptığı iş. Bakın bir tane cismim var. Şöyle ve bu 4 kilogram. Ve biz bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? 45 metre, yani H'ımız nedir? 45 metre yüksekten bırakıyormuşuz. Yer çekimini yaptığı iş. Neydi formülümüz arkadaşlar? Potansiyel M, G, H kadardı. Evet. Cismimiz ne kadar? 4 kilogram. G'miz neymiş? 10'muş. H'ımız ne arkadaşlar? 45. 10 çarpı 45 ne yapar? 450. Çarpı 4'ten ne olacaktır? 1800 joule olacaktır. Evet. Yeni soruya geldik. Ne demiş bize? 2 kilogram kütleli cisme düşey doğrultuda 25 Newton kuvvet uygulanarak 6 metre yukarıya çekiliyor. Buna göre yer çekimine karşı yapılan iş ve 25 Newton'luk kuvvetin yaptığı işi istemiş. Şimdi yer çekimine karşı yapılan işi ve 25 Newton'luk kuvvetin yaptığı işi istediğinde bakalım bunlar arasındaki fark ne? Hadi bunlara bakalım. Önce A'yı istemiş. Yer çekimine karşı yapılan iş demiş. Yer çekimine karşı yapılan işi istiyorsa aslında sizden potansiyel enerjiyi yani MGH'ı istiyordur. Cismimizin kütlesi ne kadarmış? Bakın sorunun en başında vermiş. 2 kilogram. G'miz ne? 10. Ne kadar yükseğe çıkarıyorsunuz? H'ımız 6. 20 çarpı 6'dan ne olacak şurası? O zaman yer çekimine karşı yaptığım iş yani cismin potansiyel enerjisi 120 joule olacaktır. Geldik B şıkkına. B şıkkındaysa 25 Newton'luk kuvvetin yaptığı işi istemiş. Şimdi arkadaşlar siz bu 25 Newton'luk kuvveti uyguluyorsunuz. Bu ne yapıyor cismi? 6 metre yükseğe çıkarıyor. O zaman yapılan işi V ile gösterelim. Neydi? Kuvvet çarpı yoldu. Kuvvet ne kadar? 25. Yolumuz ne kadar? 6 metre. O zaman buna ne gelecek? 150 joule kadar olacaktır.
Evet, geldik sıradaki sorumuza. Şekildeki cisme 20 Newton'luk yatay kuvvet 10 metrelik yol boyunca uygulanmaktadır. Cisimle yüzey arasındaki sürtünme kuvveti 6 Newton'muş. Dikkat, sürtünme kuvveti var. Şekilde göstermemiş ama soruda vermiş. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. F sürtünme nedir burada? 6 Newton'dur. Buna göre kuvvetin yaptığı iş, sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ve net işi istemiş. Evet, A şıkkında kuvvetin yaptığı işten başlayalım. Kuvvetin yaptığı iş V diyelim buna. Ne olacak? Kuvvet çarpı yol. Kuvvetimiz 20 Newton. Yolumuz 10 metre. Ne olacak buradan? O zaman 200 jüllük bir iş yapmış olacak. B şıkkında ne istemiş? Sürtünme kuvvetini yapmış. Bakın burada size sürtünme kuvvetini ekstradan buldurmamış. Zaten direkt sürtünme kuvvetini vermiş. O zaman sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne olmalı? Fs çarpı x kadar olmalı. Sürtünme kuvvetiniz ne kadar burada? 6 Newton. Yolumuz ne kadar? 10 metre. 6 çarpı 10'dan o zaman burada 60 jüllük bir iş yaparız. C şıkkında ne istemiş bizden? Net işi istemiş. Ne demiştik? Yapılan işten sürtünme kuvvetini yaptığı işi çıkararak bulabilirsiniz. Ya da net kuvveti bularak da yapabilirsiniz. Bu sefer net kuvveti bularak yapalım. Bakın yapılan net iş ne olacak? F net çarpı x kadar olacak. Evet, net kuvvetimiz bakın 20 eksi tersi yönünde 6. Ve ne kadarlık yol almışız? 10. Buradan arkadaşlar 20 eksi 6'dan 14 çarpı 10'dan 140 joule. Dikkat, yukarıda da bakın yukarıya gelecek olursak bakın yukarıda da normal F kuvvetinin yaptığı iş ne kadardı? 200. Sürtünmenin yaptığı iş ne kadardı? 60. Bunlar zıt yönlü olduğu için ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. 200 eksi 60'tan yine 140 bulursunuz. Bunlar aynı çıkmak zorunda. Evet, geldik sıradaki soruya. Eşit kütleli cisimler sürtünmesiz ortamlarda şekil 1, 2, 3'teki gibi H kadar yükseltilerek bir konumlarından iki konumlarına getiriliyor. Buna göre yer çekimine karşı yapılan işler sırasıyla V1, V2, V3 olduğuna göre bu işler arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır demiş. Arkadaşlar olayımız ne? Olayımız ne? Potansiyel enerjiyi bulacağız. Yer çekimine karşı yapılan iş için MGH.
Şimdi öncelikle eşit kütleli cisimler, M'ler aynı. G dediğimiz yer çekimi ivmesi 3 cisim de aynı. O zaman bizim olayımız neye bakar? H'lara bakar. Hangisini en fazla yükselttiyseniz en fazla işi orada yapmışsınızdır. Şimdi bakın, birinci cisme bakıyorum. Birinci cismi ne kadar yükseltmişim? H kadar yükseltmişim. O zaman birincisinde yaptığım iş nedir? M, G, H kadar. Geldik ikincisine. Bakın, ikincisinde aldırdığım yol şurası olabilir. Evet ama neticede ben cisme ne kadarlık bir yer değiştirme yapmışım. O cismi ne kadar yükseltmişim? H kadar yükseltmişim. Gittiğiniz yol önemli değil. Önemli olan cismi ne kadar yükseğe taşıdığımız. Yine cismimiz M, yerçekimimiz G. Ne kadar yükseltmişiz? H kadar. Şimdi bakın. Üçüncü şekilde farklılığı göreceğiz. Şimdi bakın. Üçüncü şekilde cisme yatayda aldırdığınız yol H kadar. 90'ın karşısı en büyük kenar değil mi? O zaman şu yüksekliğiniz, bakın farklı renkle göstereyim. O zaman şu yüksekliğiniz, bakın şuradaki yüksekliğim ne olacak arkadaşlar? Şuradaki yüksekliğimiz H'tan daha küçük olacak. Çünkü 90'ın karşısındaki kenar en büyüktür. En büyük olan H'sa o zaman şuradaki kenar H'tan daha küçük olmak durumunda. O zaman V3'ümüzü yazarsak MG atıyorum H bölü 2 olsun. Neticede H'tan daha küçük. Ben burada kıyaslama istediği için daha net görebilmeniz için değer vermiş oldum. O zaman V1 ile V2'de yapılan işler aynı MGH kadar ama V3'te yapılan iş ne kadar? MGH bölü 2 kadar. O zaman biz bunları sıralarsak şıklara dikkat, küçükten sıralamış. O zaman en küçük V3 küçüktür V1 eşit V2. Yani doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, son sorumuza bakıyoruz. Dersimizi bitireceğiz bu sorudan sonra. Demiş ki sürtünmeli bir yolda 5 kilogram kütleli cisim 12 metrelik yol alarak 120 joule enerji kaybediyormuş. Dikkat, bakın. Benim bir tane yolum var. Şurada bir tane cismim var. Ne kadar cismim? 5 kilogram. Bakın ben bu cisme 12 metrelik bir yol aldırıyorum ve 120 jüllük enerji kaybım var benim. Demek ki ben cismi bu tarafa hareket ettirirken, yani cismin hareket yönü buyken bu cismin hareketinin tersi yönünde bir sürtünme kuvveti var ve sürtünme kuvveti cismin hareketinin tersine olduğu için bana ne yapıyor? Bir enerji kaybettiriyor. Evet. O zaman sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne olacak? F sürtünme çarpı x kadar. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş aynı zamanda kaybedilen enerjidir. Evet, kaybettiğiniz enerji, yani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş 100. Sürtünme kuvvetimizi bilmiyorum. Yolumuz ne kadar? 12 metre. Buradan sürtünme kuvvetimiz ne gelecektir? 10 Newton olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Ödevlendirme için lütfen WhatsApp gruplarınıza bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.